Sayın Doğanay, hoş geldiniz. Buyursunlar.
Tabii. Fark etmez. Bu şekilde de ilerleyebiliriz.
Headset taksak rahat edecek galiba ama görevlimiz yok mu?
Ses. Birçok kez hoş geldiniz demişlerdir. Ben de sizlere hoş geldiniz diyorum. Kendim de yeni intikal ettim. Öncelikle sunuma başlamadan önce böyle genç arkadaşlarımızı bir araya getiren Gençlik ve Spor Bakanlığı Sayın Bakanımız, Sayın Genel Müdürümüz ve ekibine, Bilgi İşlem Daire Başkanımız İbrahim Semizoğlu ve ekibine özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu kadar bilişimle alakalı gençleri bir araya toplayıp onları bilgilendirmek ve ufuklarını açmak ciddi bir organizasyon gerektiriyor. Onların nezdinde nacizane teşekkürlerimi sunuyorum. Ben kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Aslında bir önceki sunum genç girişimcilerle alakalıydı. Ben de bir anlamda girişimci olarak şu anda devam ediyorum ama bahsettiğim zaman daha net anlayacağınızı tahmin ediyorum, anlatabileceğimi tahmin ediyorum. İsmim Hamza Aytaç Doğanay, 1982 İstanbul doğumluyum. Polis Koleji ve Polis Akademisi eğitimimden sonra Ankara Emniyet'te başladık. 2014-2020 yılları arasında Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nda Adli Bilişim Şube Müdürü olarak görev yaptım. Akabinde yüksek lisansımı Adli Bilişim'de Ankara Üniversitesi Adli Bilişim'de tamamladıktan sonra Ankara Üniversitesi'ne bir kadrolu geçiş yaptım. Bakanlık onayıyla muvaffakatlı bir geçişimiz oldu. Son 15 aydır da öğretim görevlisi olarak devam ediyorum orada. Kişisel verilerin korunması ve bilgi güvenliği alanında Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nda çalışmaktayız. Bu süreçte sizin aslında bizden bir avantajınız var. Doğum tarihiniz, doğum yılınız tabii ki. Siz teknolojiye doğan gençlersiniz. Teknolojinin içine doğan gençlersiniz. Bizim de malum jenerasyon farkımızdan dolayı ben örneğin 1993 yılında 11 yaşımda gördüm ilk masaüstü bilgisayarını. Bundan önce tabii ki Commodore 64, Atari 800XL gibi bilgisayarlarımız vardı ama bunlar tam anlamıyla bilgisayar sayacak şeyler değildi. Yani bunları neden anlatıyorum? Bir önceki genç girişimciler panelinden biraz esinlendim aslında. Şimdiki geldiğimiz siber güvenlik noktasında da sizlere ışık tutacağını varsayıyorum. Siber suç konusunda birçok arkadaşın elini kaldırdığını gördüm. Genç girişimci olarak devam etmeyi planlıyorlar. Öncelikle başarılar diliyorum sizlere. Siber güvenlikle alakalı olarak Bilişim Festivali'nde olduğunuzdan hareketle bu siber güvenlik alanında kurduğunuz bir firma olsun ya da siber güvenlik kariyeri olarak planlamış olmanız neticesinde siber güvenlikte illaki bir yerde temasınız olacak ve bunları planlamanız ya da planlatmanız gerekebilecek ya da bunların başlıca kurucusu, sağlayıcısı olacaksınız. O nedenle siber suç tarafı aslında kamuda nasıl, dünyada nasıl bunlardan başlamak istiyorum. Siber suç dediğimiz zaman dünyada iki şekilde, aslında bizim ülkemizde de aynı şekilde iki şekilde ayrılıyor. Saf siber suç, pure cyber crime dediğimiz siber suçlar ve cyber enabled crimes, yani siber etkin suçlar olarak ikiye ayrılıyor. Bu nedir bunun? Bir bilişim sistemine izinsiz girmek, yetkisiz girmek, orada bu sistemin akışını engellemek, bozmak, bunların tamamı doğrudan bir bilişim sistemine yapılan saldırı ve saf siber suç olarak nitelendiriliyor. Bunun yanında siber etkin suçlar nedir? İşte Facebook'ta, Instagram'da olsun dolandırıcılık konuları oluyor. Bir siber ortamda işlenmiş oluyor. Siber uzayı detaylı bir şekilde anlatmamıza gerek yok. Zaten biliyoruz elimizdeki cep telefonlarından IoT'lere, büyük firmaların, büyük kurumların bilişim sistemlerine kadar bütün ister GPS'de olsun, ister internet ağıyla olsun birbirine bağlanan bütün cihazların oluşturduğu alana, uzay cihazları dahil buna siber uzay adını veriyoruz. Bu siber uzayda yalnız dediğimiz gibi dolandırıcılıktır, hakarettir vesaire konuları Facebook üzerinde, Instagram üzerinde, sosyal medya hesapları üzerinde siber etkin suç olarak ayrılıyor. Yani siber suçların konusu aslında siber güvenliğin konusu daha çok siber suçlar, bu saf siber suçlar. Bunun siber güvenliğin ve siber suçların önemine vurgu yapmak için bir örnek, özellikle gündemde olduğu için söylemek istiyorum, bildiğiniz bir şeydir. NATO, kara, deniz, hava ve uzay olarak 4 operasyon sahası belirlemiş durumda ve bunu uzun yıllardır özellikle Estonya'daki saldırıdan sonra, siber saldırıdan sonra özellikle benimsemiş durumdadır. 5. operasyon sahası NATO'ya göre siber uzaydır.
Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün devlet kurumlarımız zaten siber güvenlikle alakalı hassasiyetlerini belirtmekte ve bu konuyla alakalı gerekli çalışmaları yapmakta. Yani siber güvenlik dediğimiz konu aslında sadece firewall'ları, IDS, IPS'leri, yani internet saldırı önleme sistemlerini, saldırı tespit sistemlerini kurup ayrılmak değil. Bunun her parçasını korumak, içerisindeki veriyi korumak, nasıl şifreleyerek korumak, nasıl işte iletişimi şifrelemek. Bununla alakalı olarak bütün sistemleri kurdunuz diyelim. Firewall'ları kurdunuz, bütün teknik önlemleri aldınız ancak personelimizi eğitmedik. Çünkü bu siber güvenlik zincirinin en önemli parçalarından bir tanesi de insan, çalışanlarımız ve kendimiziz. Çünkü örneğin elimizdeki cep telefonuyla oradaki kritik verimize, firma verimize erişim sağlıyoruz çeşitli yollarla. Her ne kadar VPN'dir, SSL'dir, güvenlik önlemlerini alarak bağlanıyor olsak da herhangi bir hatada bunların ihlal edilmesini, verilerimize ve firma verilerimize erişilmesini, saldırganlar tarafından erişilmesine sebep olabiliyoruz. Örneğin gerçekleşmiş bir konu, firma ve siber saldırganlar özellikle Advanced Persistent Threat dediğimiz APT, gelişmiş kalıcı tehdit saldırısı planlıyorlar bir firmaya. Ancak dışarıdan baktıkları zaman teknik önlemleri çok iyi. Herhangi bir dışarıdan saldırı teknik olarak ağ üzerinden saldırı planlamanın çok uzun süreceğini düşünüyorlar ve birkaç tane flash diske zararlı yazılımlarını atarak bu flash diskleri firmanın bahçesine atıyorlar. Bu flash diskleri bulan çalışanlar içeri götürüp kendi bilgisayarlarına tabii ki merakla, heyecanla bu flash diskleri taktıkları zaman direkt içeriden dışarıya saldırganlara bu kapıyı açmış oluyorlar. Bu yaşanmış bir siber güvenlik ihlali olayı aynı zamanda. Bu şu anlama geliyor. Biz o kadar teknik önlemimizi almamıza rağmen personelimize o flash diski, yabancı bir flash diski bu kritik veri bulunan iş yeri bilgisayarlarımıza takmamasının farkındalığını vermediysek siber güvenliğimizin herhangi bir anlamı kalmıyor. Aynı şey sosyal medya hesaplarımız için de geçerli. Bunda ilerleyen slaytlarda da bahsedeceğim. Çok teknik bilgiler de var bu şeyde. Yani çok haber kaynakta, açık kaynakta bulabileceğiniz bilgiler de var. Bunların birçoğunu atlayacağım. Ancak bildiğimiz ancak uygulamadığımız konular var. Kişisel Verileri Koruma Kurumu yine 6698 sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na göre kişisel verilerin korunmasıyla alakalı tedbirleri almakta. Ve bu da siber güvenliğimizin bir parçası aslında. Ve amacımız buradaki kişisel verileri ya da firma verilerimizi korumak. Bununla alakalı örneğin son duyurduğu şeylerden bir tanesi, yönlendirmelerden bir tanesi iki faktörlü doğrulamanın açılması.
Bunu kesinlikle hem sosyal medya hesaplarınızda hem de e-posta hesaplarınızda açmanızı öneriyorum. Yani ne kadar güçlü şifre kullanıyorsanız kullanın. Sizin zaten bildiğiniz şeyler olduğunu tahmin ediyorum ve biliyorum aslında ama yine de bildiğinizi düşündüğümüz şeyleri uygulamadığımızı görüyoruz bazen alanda. Bununla çok karşılaştığımız için özellikle bunun internetten araştırdığınız zaman Instagram'da iki faktörlü doğrulama nasıl açılır, iki adımlı doğrulama nasıl açılır? Siber güvenliğimizin bir parçası da sizlersiniz, bizleriz çünkü. Bizim hesabımıza, cihazımıza erişildiği zaman siber güvenlik konusu olan firma cihazlarımıza ya da kurum verilerimize ulaşmaları işten bile olmuyor. O yüzden hepimiz bu siber güvenlik zincirinin bir parçasıyız aslında. Sizlere bu APT saldırısından da bahsetmek istiyorum. Aslında 2022'de en çok zafiyet gösteren açıklıklar bu şekilde belirtilmiş. Bunlar zaten Common Vulnerabilities and Exposures CVE kodlarından takip edilebiliyor. Bunlardan bunu zaten biliyoruz. Baktığımız zaman bir size göre örneğin bir APT saldırısının tespiti, yani Advanced Persistent Threat dediğimiz saldırı da belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır diye tahmin ediyorum. O yüzden söylemek istiyorum. Bir kuruma özel, sadece o kuruma sızmak için düzenlenmiş, orada kalıcı olarak oradaki verileri sızdırmak adına planlanmış siber saldırıya, özellikle gelişmiş siber saldırıya APT, Advanced Persistent Threat adı veriliyor. Bunlar çokça duyduğumuz şeyler aslında ama örneğin şunu biliyor muyuz? Ne kadar? 8 yıl bir tespit süresi olduğunu biliyor muyuz? En uzun APT'nin bir sistemde kalma süresi. Yani siber saldırganlar sisteme girmişler, 8 yıl boyunca bu tespit edilememiş. Bu tespit süresi de çok önemli aslında siber saldırılar açısından. O yüzden hem bunu tespit edecek personelin eğitimi önemli, hem de buna göre bilgilerin teknik donanımın yapılması önemli. Amerika'da bu geçen sene 24 günken tespit süresi 21 güne inmiş. APAC bölgesinde 76'dan 21 güne düşmüş. EMEA bölgesinde 66'dan 46 güne düşmüş bu tespit süresi. Ciddi düşüşler var. Demek ki siber güvenlik alanında tespitler açısından ciddi çalışmalar yapılıyor ve farkındalık artıyor demek aslında. Ancak siyah şapkalı taraf dediğimiz siyah tarafta tabii ki saldırı avantajına sahip olduğu için, atak avantajına sahip olduğu için bir adım önde olabiliyor.
Siber saldırılar yine 2020'den itibaren baktığımız siber saldırılar ve 2022'de yine hem ülkemizdeki kurumlar hem de özel kurumlar, kamu kurumlarımız siber saldırı alabiliyorlar doğal olarak. Burada şunu söylemek gerekir, %100 saldırı almayacak bir bilişim sistemi yok arkadaşlar. Yani baktığımız zaman Facebook'ta hackleniyor, Twitter'da hackleniyor. Önemli olan gerekli güvenlik tedbirlerinin alınması ve bu veri kayıplarının önlenmesi adına gerekli siber güvenlik tedbirlerinin alınması. Dolandırıcılık yöntemleri. FBI her sene bir önceki senenin raporunu yayınlıyor. İnternet suçları raporu şeklinde. Bu sene de 2021 yılı raporunu yayınladı. Yine aynı şekilde baktığımız zaman kimlik çalınması, ransomware, güveni kötüye kullanma, romance dediğimiz aşk kandırması. Bu dünyada çok yaygın bir şey. İnternet üzerinden kişilerin duygularını istismar ederek, aşk duygularını istismar ederek evlenme vaadiyle ya da farklı vaatlerle paranın kaybolması, dolandırılmaları gibi siber suçlar üzerinde geçti. Siber etkin suçlara baktığımız zaman kayıpların çok fazla olduğu görülüyor. Bunlardan bir tanesi de en büyük kayıp aslında şirket ve kişisel e-postalarının çalınması. E-posta dediğimiz zaman aslında bakıyoruz, yani cep telefonumuza az önce söyledim, bu siber güvenlik zincirinin bir parçasıyız şeklinde söyledim. E-postalarımız da aslında bizim eriştiğimiz şirket, firma, kurum e-postalarımız aslında oraya bizim açılan kapımız. Biz de siber saldırganların oraya açılan bir kapısı olabiliyoruz. Neden? Çünkü gözden kaçırdığımız basit bir güvenlik tedbirini almadığımızdan dolayı. Mesela az önce bahsettiğimiz iki adımlı doğrulama gibi. Bunda 2.39 gördüğüm kadarıyla milyar dolarlık bir kayıp olmuş 2021 yılında. Bu liste tabii çok uzun. İnternet üzerinden de bulabilirsiniz bu raporu. Açık kaynak olarak yayınlanıyor. Kapalı kaynak değil. FBI IC3 Internet Crimes Departmanı yayınlıyor. Bu bilgileri kendilerine olan başvuruları üzerinden. Baktığımız zaman az önce bahsettik, idari tedbirler, teknik tedbirler, işte güvenlik duvarları, IDS, IPS sistemleri, yapay zeka vesaire, bunları da kullanabiliriz. Ancak buradan gelecek verileri, yani ham bilgiyi işlemediğimiz zaman, bunu bilgiye dönüştürmediğimiz ve stratejisini kurmadığımız zaman, ilk planladığımız şekilde bıraktığımız zaman siber güvenlikle alakalı zafiyetlerimiz oluşacaktır. Çünkü siber güvenlik canlı bir organizma diyebiliriz.
Yarın bugün değilse not today but tomorrow belki. Yani bugün olmasa bile yarın sistemlerimizin, cihazlarımızın hacklenmiş olma ihtimali var. Sistemimiz bugün %100 güvenli olabilir ama yarın kullandığımız herhangi bir marka güvenlik duvarının, herhangi bir marka antivirüs yazılımının bir açığı çıkabilir. Bununla alakalı güncellemeleri zaten otomatik takip edilir ama manuel yapılan güncellemeler de gözden kaçma olabiliyor. O nedenle gerekli siber güvenlik adımlarını, bilgi güvenliği adımlarını da sürekli takip ettirmek gerekiyor. Yani bu genellikle hem yöneticilere hem çalışanlarına hem de IT çalışanlarına bir ek yük olarak geliyor. Bunları kontrol etmek, bazı prosedürlere uymak ama siber güvenliğimizi sağlamak istiyorsak bu idari tedbirleri de uygulamamız gerekiyor. Bunun dışında bilinen işte sızma testlerinin uygulanması, mavi takım, kırmızı takım senaryolarının çizilerek uygulanması vesaire, bunları da bir yönetici olursanız ilerleyen zamanda bir firmada ya da bu siber güvenliğin bir sağlayıcısı olursanız bu konuda bu işi bu şekilde takip etmenizi, yani kontrol ettirmenizi düzenli aralıklarla tavsiye ederim. Bununla birlikte siber suç konusu aslında suç kanunlarında şöyle bir şey söyleyebilirim. Siber suçlar kanunda takibi şikayete bağlı suçlar vardır. Takibi şikayeti olmayan resen, yani öğrenildiği anda soruşturma başlatılan suçlar vardır. Aslında bu bizi biraz korkutucu gibi geliyor ama siber suç dediğimiz zaman, siber güvenlik dediğimiz zaman biraz da siber suçtan bahsetmek gerekiyor. Siber suçlar takibi şikayete bağlı olmayan suçlardandır. Yani öğrenildiği zaman gerekli kurumlara, savcılığa, emniyete, kolluk kuvvetlerine bildirilmesi gereken suçlardır. O yüzden genellikle bazı kurumlar şeye uğradığı zaman, siber saldırıya uğradığı zaman paylaşmamayı tercih ederler. Çünkü bu bir itibar kaybıdır onlar için vesaire ama artık bu veri ihlali de zaten örneğin biz bir yerden alışveriş yapıyoruz, oradan bir verimiz sızdı, siber güvenlik ihlali oldu. Kişisel Verileri Koruma Kurulu'na başvurmak zorunda veri ihlali yapılan kurum ve bizleri kişisel veri sahibi olarak bilgilendirmek durumunda. Zaten böyle bir saklama durumu söz konusu olmayacak. Siber suçlar anlamında da takibi şikayete bağlı değil, bir öğrenildiğinde mutlaka bildirilmesi gereken suçlar. Çok ciddi açıklardan bir tanesi de, mesela örnek verebileceğim açıklardan bir tanesi de FortiGate'in bir açığıydı. 2020 yılında başlamıştı. Az önce bahsettiğim tamamen yani bilgi işlem çalışanları, bir üniversiteye desteğe gitmiştik biz de. 2020 yılında bu açığı sırf işte pandeminin etkisi, sınavların başlaması vesaire şeklinde sistemlerini down edip, yani sistemlerini durdurup bu update'i yapamadıkları için Ransomware saldırısına maruz kaldılar. Bütün diskler, bütün veriler şifrelendi. Ancak hem veri kurtarma hem de yedekleme politikalarının iyi olması sayesinde verileri geri döndürebildik. Yani bir oradaki bir günlük işi yapmamaları aslında bütün üniversitenin, bütün öğrencilerin, öğretim elemanlarının hem de üniversitenin verilerine mal oluyordu. Az kalsın. Bu da yani Fortinet açık olduğu için artık rahat konuşuyorum. Sadece bir internet linki, HTTPS'le başlayan aşağıdaki linki tarayıcıya kopyalayıp yapıştırdığınız, bastığınız zaman SSL kullanıcıları ki bütün adminler dahil, admin yetkili kullanıcılar dahil bu şifreleri alabiliyordunuz. Dediğim gibi bugün güvende olabiliriz, yarın bir açık olabilir. O yüzden siber güvenlik anlamında sürekli hareket halinde olmak, teyakkuzda olmak tabiri caizse önemli.
Sayın Doğanay, yavaş yavaş toparlamanızı rica edeceğim.
Tabii ki. Sorular bölümüne geçelim. Bundan önce girişimci olarak da kendimden bahsetmiştim. Genç değilim tabii ki sizlere göre. Ama girişimciliğim genç. Geçen sene 2021 yılında Hacettepe Teknokent'te ben de bir firmamı başlattım. Biz hani kamuda çalıştığımız zamanlarda gördüğümüz bazı eksikler var. Bu da kamuyla özel sektörün ya da genç girişimcilerimizin bir irtibatsızlığından kaynaklanıyordu ama bu teknoparklarımız, teknoloji geliştirme bölgeleri, savunma sanayimiz, Savunma Sanayi Bakanlığımız bu açığı oldukça büyük oranda kapatmaya başladılar ve kamuda gerçekten bazı şeylere çok ihtiyaç var. Özellikle yurt dışına bağımlılık çok fazla. Sizlere tavsiyem de bu manada bu eksiklikleri öğrenerek, ne ihtiyaç var bunları öğrenerek bunların üzerine geliştirme yapmaya çalışmanız hem ülkeyi kalkındıracaktır hem de sizlere avantaj sağlayacaktır rekabet ortamında diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, soru cevap bölümüne geçebiliriz. Soru varsa soruları alabiliriz. Sorumuz yok diye anlıyorum. Böyle bakınca. <laughs> Evet, evet başkanım.
Merhaba. Ben Karabük Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. İsmim Zeynep. <clears throat> Online kurslarınız oluyor mu? Siber güvenlikle ilgili birçok kurs oluyor aslında. Pandemi döneminde de çok oldu. Çok ilgi çekici oluyor. Katılımları çok fazla oluyor. Sizin de var mı diye merak ettim.
Siber güvenliğin en önemli alanlarından bir tanesi yani bu eğitimler. Bilgi Teknolojileri Kurumumuz bu eğitimleri büyük oranda sağlıyor aslında. Bununla alakalı özel eğitimler de var. Benim uzmanlık alanım siber suçlar ve adli bilişim. Şu anda adli bilişimle alakalı eğitimlerimizi devam ediyoruz Ankara Üniversitesi'nde. Aynı zamanda üniversitenin uzaktan eğitim merkezlerini takip ettiğimiz zaman bu alanda eğitim veriyorlar. Yani kurumlara yönelmek burada iyi olabiliyor bazı durumlarda. Kamu kurumundan gelen bilgileri almanız adına. Yanlış anlamadıysam bu eğitimler var mı diye sormuştunuz. Yani Bilgi Teknolojileri Kurumu'yla başlayabilirsiniz eğitimlere. Çok fazla eğitim var ama orada tabii giriş seviyesinden ileri seviyeye kadar birçok eğitim var. Hangi eğitim bana faydalı konusunda nasıl karar vereceksiniz? Onda hangi yönde ilerleyeceksek önce onu planlayıp öyle devam etmek gerekir diye düşünüyorum.
Evet, var mı sorumuz? Evet, arka sıradan bir sorumuz var. Hemen alalım.
Merhaba, hoş geldiniz. Geçen Nisan ayında E-Devlet ve E-Nabız sisteminin hacklendiği konusunda iddialar ortaya çıktı. Bu konu hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Bu konuyla alakalı yani hacklenmiş olsa dahi belirli bir süreç var. Adli süreç işletiliyor. Yani haberler, iddialar çıkabiliyor her kurumla alakalı, her şeyle alakalı. Ancak bu haberler, bundan da bahsetmek istiyorum. İnternette örneğin Facebook'ta bu 2021 yılı araştırması ve akademik bir çalışmadan Facebook'ta %67 ve YouTube'da %54 oranda haberin yalan olduğundan bahsediliyor. Ancak o haberler içerisinde bazı kişisel veriler alenen paylaşıldı malum. Bu veriler kimlik kartları vesaire, herhangi birilerinin kimlik kartları da olabilir. Devlet büyüklerinin de kimlik kartları olabilir. Bununla alakalı şunu söyleyebilirim. Yani hacklendiğine dair bir devlet kurumu açıklaması yok. Bu yalan haberlerden, internet üzerindeki, şu an sosyal medya üzerindeki yalan ve yanlış haberlerden yola çıkacak olursak mutlaka bir kamu kurumundan teyit etmemiz ya da fact checker dediğimiz doğruluk teyit eden kuruluşlardan, sivil toplum örgütlerinden bunu teyit etmemiz gerekiyor. Bu teyit yöntemlerine baktığımız zaman herhangi bir kamu kurumundan ya da sivil toplum kuruluşuna, fact checker'lardan, bu doğruluk teyit eden kurumlardan böyle bir açıklama yapılmadı.
Evet, teşekkür ediyoruz. Yine ön sıradan bir sorumuz var.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Ben Uludağ Üniversitesi Ekonomi 2. sınıf öğrencisiyim. Ben size şey sormak istiyorum. Hani mesela devletin verilerine herhangi bir siber saldırı yapıldığı zaman bu siber saldırıyı yapan kişinin tespiti kolay oluyor mu? Oluyorsa da bundan sonraki hukuki süreçte ne gibi cezalar, yaptırımlar uygulanıyor? Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim sorunuz için. Bunun etkileyen çok faktör var aslında tespitiyle alakalı. Karşı taraf ne kadar iyi hazırlanmış, ne kadar yetkin saldırı yapmaya ve bir grup olarak mı saldırıyor ve saldırı yöntemine, bunlara göre karşı tarafın tespiti mümkün de olabiliyor. Biraz zaman da alabiliyor aslında. Bu uluslararası boyuta taşınıyor. Çünkü internet dediğimiz ortam siber uzay sınırları aşan bir ortam. Sınırı yok bu işin ve artık işte VPN kullanmadır, IP'lerin gizlenmesidir. Kendilerini gizleyebiliyorlar ancak içeride hareket ettiklerinde bu hareket tarzından bir done yakalanabiliyor. Bir iz, ayak izi, parmak izi yakalanabiliyor. Ya da çıkarken yapabiliyorlar ya da örneğin VPN kullanırken arada yaptıkları saldırıda VPN kopmuş oluyor, gerçek IP'leri düşüyor vesaire. Tabii ki tespitleri mümkün yani siber suçlarda. Ancak tespit mümkün olsa da ulusla aşan bir konu olduğu için uluslararası genellikle yurt dışından bir saldırı olduğu durumunda uluslararası bir işbirliği gerekiyor bununla alakalı. Bununla da Interpol olsun, çeşitli kurumlar olsun organize halde çalışıyorlar. Hem Afrika, Asya, Avrupa ve Amerika kıtaları arasında büyük bir işbirliği söz konusu. Tespit edilemeyen suçlar var mı? Var tabii ki. Yani doğal olarak internette bu kendi gizliliğini koruyan siber saldırganların ciddi anlamda ya da saldırıyı kısa tuttuklarında tespit edilmeleri zor olabiliyor.
Evet, teşekkür ediyoruz. Son bir soru daha alalım. Var mı sorumuz? Tamam, pekala. Sayın Doğanay'a çok teşekkür ediyoruz efendim değerli katkılarından ötürü. Ve teşekkür mahiyetinde plaketimizi teslim etmek üzere gençlerimizi sahneye alabiliriz efendim. Buyursunlar. Evet, plaketin hazırlanması konusunda bir problem oldu. Gençlerle bir fotoğraf çekinelim o zaman, plaketi ardından teslim edelim. Evet, teşekkürler efendim.